Sayın seyirciler, Saadet Partisi İlçe Teşkilatı tarafından dün akşam partililere iftar yemeği verildi. Yemeğe çok sayıda partili katılırken Saadet Partisi İlçe Başkanı Yavuz Banuşoğlu iftara katılan partililere teşekkür etti. Saadet Partisi İlçe Teşkilatı tarafından dün akşam ilçe yönetimi, gençlik kolları, mahalle temsilcileri ve hanım kollarına iftar verildi. İftara çok sayıda Saadet Partili katılırken ilçe başkanı Yavuz Banuşoğlu partililere davetlerine icabet ettikleri için teşekkür etti.
Çok değerli yönetim kurulu üyelerimiz, çok değerli gençlik kollarımız, belediye meclis üyelerimiz, değerli hanım kollarımız, mahalle teşkilatlarımız, belde yönetimlerimiz, bu akşam burada mübarek Ramazan akşamında Cenab-ı Allah bizi bir araya getirdi. Ne kadar şükretsek, dua etsek azdır. Zira hepiniz biliyorsunuz ki Ramazan ayı rahmetten, bereketinden hepimize nasipdar eder ve inşallah hep beraber bu ayın bereketinden, fazlından, rahmetinden rahmetleniriz ve bayrama gerçekten bayram yapabilecek şekilde çıkmayı Cenab-ı Allah bize niyaz eylesin. Değerli arkadaşlar, bu akşam tüm mahallelerimiz, beldelerimiz ve yönetim kurullarımız, hanım kollarımız bu akşam burada toplandık, iftarımızı yaptık. Ben tüm teşkilatlarımıza bu yemeğimize katıldıklarından dolayı teşekkür ediyorum.